Qtum, çoklu sanal makineler aracılığıyla Bitcoin'in harcanmamış işlem çıktısı modelini harmanlayan açık kaynaklı blockchain platformu ve aynı zamanda hibrit blok zinciri uygulama projesidir. POS yani kanıt kanıtı adı verilen akıllı sözleşmelere dayalıdır. Bitcoin ve Ethereum'un güçlü özelliklerini projeye katmayı amaçlar. Bu özellikleri tek bir blok zincirinde birleştirmenin yanı sıra merkezi olmayan uygulama ve akıllı sözleşmelerin üzerinde çalışmalar yapılmasına zemin hazırlar. Projenin bağlı olduğu Qtum Vakfı iş dünyasında büyük bir yer edinmeyi hedeflemekte. Projenin asıl odak noktası bireysel kullanıcılardan ziyade imalat, lojistik, telekomünikasyon gibi sektörlerdeki kurumsallara hedef almaktır. Bir Qtum'un bugünkü değerine baktığımızda 15,81 dolardan işlem görmektedir. Tüm zamanların en yüksek değeri ise 96 dolardır. Sırada tanıtmamızı istediğiniz projeleri lütfen yorum atmayı ve daha fazla kişiye ulaşmamız için bu videoyu beğenip paylaşmayı unutmayın.